Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Bakalım sizin için neler çıkacak. Ee, verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma, yeni gelen takipçilerime de çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Ee, yorumlarınızı ve beğenmelerinizi, aboneliklerinizi eksik etmediğiniz için sağ olun, var olun. Ee, bakalım şimdi falınızdan neler çıkacak. Şöyle fincanınızın içinde göstereyim. Sizin hanenizde böyle ağlayan genç bir insan var arkadaşlarım. Genç yani bu orta yaşlarda değil. kırkın altında arkadaşlarım böyle bir ağlayan bir insan var. Bu da belki de gönül meselesi için ağlıyor olabilir. Burada saçları gür bir bayan çıkmış arkadaşlar, arkadaşlarım. Yani bir e, topuz gibi bir şey yapmış, saçını toplamış, e, bir başka bir haneye gitmek üzere. Gür saçlı, belki de kıvırcık saçlı, kabarık saçlı başka bir haneye adım atmak üzere arkadaşlarım bu insan. Yuvarlak yüzlü, belki yirmili yirmi beşli yaşlarda olabilir arkadaşlarım bu bayan. Belki de otuz, en fazla otuzdur yani. Koşar adımlarla böyle size gelerek, koşturarak bir kısa boylu bir erkek, gençten bir erkek arkadaşlarım bir haber vermeyi düşünüyor bir konu üzerinde size. Bir şey duymuş ve size beş gün, en fazla beşli beş gün, beş gün içinde arkadaşlarım size bu haberi verecek. Bir horoz mu alıyorsunuz arkadaşlarım? Siz çıkanlar da yorumlarda yazsınlar. Bir horoz gibi bir şey alıyorsunuz sanki. Ya da bir horoz mu kesiyorsunuz? Ya da bir horoz adağınız olabilir. Bir erkek elinde bir kısmet getiriyor arkadaşlarım size. Yani böyle bir e, balık tutmuş bakın. Bir erkek bir nasibiyle geliyor ve size bir iş veya bir para gibi bir şeyle gelecek. Sevineceksiniz siz buna.
Barışmak için gelen erkeğe naz yapan bir kadın var arkadaşlarım burada. Orta yaşlarda. Bir, bir, bir ay falan ayrı kalmış olabilirler. Bir ay konuşmamış da olabilirler. Ama boşanma falan olmamış ayrıca. Ee, ama bir kırgınlık yaşamışlar hane içinde. Bunlar çocuklarını ya okutmuşlar, hane içinde çocukları yok. Ya da evlendirmişler arkadaşlarım. Yani barışmamak için bir bayan burada eşine naz yapıyor. Böyle kutular halinde, koliler halinde bir e, ya sattığınız bir şeyler geliyor sizin arkadaşlarım ya da siz bunları bir yere gönderiyorsunuz. Böyle bir e, karton kutu kolilerinde. Bir erkek bir bayanın üstüne arkadaşlarım böyle çok üzerine gidiyor. Yani bir sorguluyla, sorgularıyla, e, bir sıkıştırmalarıyla, bir laflarıyla çok üzerine gidiyor bir kadının. Hanenizin içine ay doğmuş arkadaşlarım. Bakın tertemiz. Hiçbir sıkıntınız kalmayacak. Son artık hani çektiğim videolarda da yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik diye bir video çekmiştim. Artık sona gelindi maddi yönden. Sıkıntılarımız inşallah hiçbir şekilde kalmayacak diye düşünüyorum. Dip dibe iki tane hane var arkadaşlarım. Bunlar içli dışlı sıkı fıkı ama birazcık araları bozulmuş olabilir. Yani güven meselesinden dolayı ya da çok böyle e, çok fazla içli dışlı oldukları için sık gitme dostuna kalksın ayak üstüne. Yani bu işler her zaman böyle oluyor. Ve insanı fazla sıktığınız zaman e, daha çok bağlamaktan çok el, elden kaçıyor. İsminde H harfi olan bir insan arkadaşlarım bir size bir anahtar uzatıyor. Bir erkek arkadaşlarım bu. Bakın arkadaşlarım burada bir kadın e, bir erkeği böyle iflah etmeye çalışıyor. Yani e, artık hani bazı alışkanlıklarını bırak, e, sanki namaza başla dercesine bir akıl veriyor arkadaşlarım. Yani bu bütün her şeyden e, sıyrıl, e, bu tarafa doğru yönlen denilen, bakın yönlen diyen bir anne var burada tahminimce, anne ya da eş. E, ama birazcık mücadele edecek ama birkaç ay sonra, üç dört ay sonra kendine ayak uydurtturacak, çekecek kendine doğru. Yani bu e, bütün kötü alışkanlıklarından, her şeylerden vazgeçip sizin dediğinize doğru dönecek arkadaşlarım bu insan.
Bir ara böyle bir e, ev almayı niyetlenmişsiniz arkadaşlarım. Hatta kaparasını bile vermişsiniz. Sonra vazgeçmişsiniz. Aslında bu sizin için çok iyi bir fırsatmış. Neden vazgeçtiniz? Yani e, belki de maddi yönden düşündüğünüzde vazgeçtiniz ama bu sizin ayağınıza gelen bir fırsatmış. Fiyatı da çok çok uyguna yakalamışsınız aslında, hatta diyebilirim yani bu ama e, şeye benziyor, dubleks bir eve benziyor arkadaşlarım. Müstakil bir dubleks ev e, ayağınıza gelmiş. Sonradan da bir caymışsınız. Yani pazarlık her şey bitmiş. Böyle bir e, matkap gibi, dikiş makinesi gibi bir şey var arkadaşlarım. E, ya dikiş makinesinde bir işiniz var ya da matkapla tamirle bir işiniz var arkadaşlarım sizin. Böyle salyangoz gibi bir şey çıkmış arkadaşlarım. Salyangoz e, biliyorsunuz bütün sırların ve sevinçlerin, müjdelerin geldiği bir şeydir. Bir müjde e, çıkması anlamına da gelir. Sırların çıkı, çıktığına da anlamına da gelir. Böyle bir denize sıfır olan bir yerden bir e, bir teklif gelecek arkadaşlarım size. Bir böyle şey gibi, e, restoran gibi veya böyle bir e, yemek yeri gibi, denize toz gibi böyle bir şeyler satılan yer arkadaşlarım. Denize sıfır olan bir yerlerde böyle yeme içme yerleri var. Onun gibi ya, o yerden ya çalışmak için bir teklif gelecek ya da siz burayı devralacaksınız arkadaşlarım. Yani böyle bir denize sıfır bir yer, yer çıkmış. Bir erkek sizi çok kızdırmış. Ee, böyle hatta iktirmişsiniz. Elinizle onu iktirmişsiniz. Böyle artık yeter üstüme gelme dermişçesine iktirmişsiniz bu insanı siz. Böyle bazen masraflarınız çok fazla geldiği için kendinizi ne kadar kısarsanız kısın bir türlü e, yani şey yapamıyorsunuz. İstediğiniz e, kısmalar olmuyor. Ne yaparsanız yapın bu cebinizden paralar çıkıyor arkadaşlarım. Temiz bir kalp çıkmış. Temiz kalbin içinde de biraz hafif kilolu e, bir erkek çıkmış arkadaşlarım. Bu bir erkek zayıf bir e, genç kıza aşık yani olmuş ya da olabilir. E, kalbini açacak gibi arkadaşlarım. Zayıf böyle e, genç kız, erkek de biraz kilolu, tombulumsu.
Bakın burada para için arkadaşlarım e, düşünen bir erkek var. Sanki yanındaki bir insanı bırakıyor, başka bir haneye uçuyor gidiyor arkadaşlarım bu erkek. Yani parasızlık, işsizlik, yaşam sıkıntısı bayağı bir boğulmuş. E, son çıkış olarak e, bu, bu insanın arkadaşlarım görüştüğü biri var. Yani mesajlaştığı ama bu insan hani e, kendi yaşlarında değil, kendinden büyük bir kadın. E, bu insana da mail vermiş. Bu kadının durumu düzgün. Bu haneye uçacak arkadaşlarım bu erkek. Yani ama evlenecek, ama beraber yaşayacaklar, ama nikah kıymayacaklar, ama bir süreliğine ya da tekrardan geri dönüp de gelebilir eşine. Ama bu kadının e, bir biraz o kadınla biraz yaşayacak arkadaşlarım bu erkek. Çünkü neden? E, dayanıklı bir yapısı yok bu erkeğin. Yani e, mücadelesi olmayan bir insan, hazırı seven bir insan olduğu için e, kolayı seçecek. Yani e, mücadele edip de eşimin, çoluğumun, çombalağımın yanında kalayım da yoluma devam edeyim demeyecek. Kolayı seçecek arkadaşlarım. Yani amacı farklı, gidiş amacı farklı. Maddi yönden gidecek. sekiz gün ya da arkadaşlarım sekiz hafta. sekiz haftada sizin çok güzel bir haberiniz gelecek. Hem de bu haber gözlüklü bir insandan gelecek arkadaşlarım. Gözlüklü bir bayan ya da erkekten gelecek. Bakın burada bir kadının kafasını çelen e, çıktığı kişinin arkadaşı çeliyor arkadaşlarım bu kadının kafasını. Seviyor çıktığı kişiyi ama bu çıktığı kişinin arkadaşı da buna hareketleriyle mail veriyor arkadaşlarım. Ka- kadının, kızın kafasını karıştırıyor. Halbuki dönse o tarafa doğru ortada bırakacak arkadaşlarım. Yani o tarafa doğru dönse e, hem onu hem onu kaybedecek. İkisi beraber yok olacak yani. Yani bu e, kafa karıştırmaktan başka bir şey değil. Masum bir insana arkadaşlarım, masum bir bayana burada yüzünde dahil böyle beyaz tenli, yüzünde dahil böyle masumluk var. Ona bir aşık olmuş arkadaşlarım biri var burada. Ama e, bu erkek buna yanaşamıyor arkadaşlarım. Bir türlü içini aş- yani açamıyor, dökemiyor içindekileri. Hani benim niyetim ciddi, seninle evlenmek istiyorum veya işte ileriye dönük böyle böyle düşünüyorum diyemiyor.
O da çekintisi e, çok fazla masum duruşundan dolayı. Hani birazcık e, farklı bir tavırda olmuş olsa direkt açılacak ama ters tepki alırım diye de korkuyor ayrıca. Bakın burada kocaman bir dana oluşmuş arkadaşlarım. Dana üstünde de koca koca gözler var arkadaşlarım. Yani bu size gelen e, kısmetin üzerinizde şey, üzerinde gözler var. Yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz. Bu e, ya araba ruhsatı ya da ev tapusu arkadaşlarım. Bir başkasının üstüne olduğu için alın bunu diye haber göndermişler. Sizin bu miraslı bir şeyiniz olabilir ya da parasını ödediğiniz bir şey olabilir. Alın bunu diye birkaç defa üzerimizden alın diye haber göndermişler. Siz bunu almamışsınız. Birazcık bakın bunda bir problem yaşayabilirsiniz. Biraz daha zaman geçip de almazsanız e, farklı bir durumlara girebilir yani. Bir babanız, amcanız ya da dedeniz gelecek arkadaşlarım. Sizin olgun bir erkek giriyor hanenize. Bakalım tabağına da. Beyninde çok şeyler düşünen bir erkek var. Çok düşünceli arkadaşlarım. Yani çok da kararsızlıklar yaşıyor. Öyle dalgın dalgın oturmuş e, hesap kitap işi yapıyor. E, yani işin içinden çıkamıyor maddi yönden. Boşaltmak için evinizi ya da dükkanınızı süre vermişler. E, siz burayı daha boşaltamamışsınız arkadaşlarım. Yani şu zamana kadar boşaltın. E, yani biz kendimiz geçeceğiz ya da böyle böyle bir şeyler olacak ya da kızım geçecek, o geçecek, o geçecek. Bir süre verilmiş arkadaşlarım. Siz daha e, yerinizden kıpırdayamamışsınız. Yani bazı konularda da böyle parasal olarak hiçbir şeye hazır değilsiniz. Hiç bu aralar telefonunuz zaten e, gel al paranı diye aramıyorlar arkadaşlarım. Borç para istemek için çalıyor hep telefon. E, ık mık diyorlar hep e, hani borç istemek için veya farklı işlerini gö- gördürmek için telefon çalıyor. Bu, bu ara telefonları hiç açasınız bile gelmiyor arkadaşlarım sizin.
Bir erkek üzerinize çok geliyor. Bu insandan hiç hoşlanmıyorsunuz arkadaşlarım siz. Yani bu tek taraflı, siz bu insanın art niyetli olduğunu anlamışsınız ve bu insandan uzaklaşmaya başlamışsınız. Uzaklaştıkça üstünüze geliyor bu insan. Denemek için arkadaşlarım bir telefon gelecek on beş günde size. on beş gün içinde denemek için bir telefon gelecek. Bunu tanıdık bir insan yaptıracak, haberiniz olsun. Yani ya bir e, tanışalım diye arayacak, ya bir mesaj gelecek, ya bir telefon gelecek. Bununla karşılaşacaksınız ama hanginize çıkar bilemem. Çünkü bunlar genel bir fal olduğunu unutmayın. Bir, bu hanede bir konuşuluyor, bir konuşulan bir şey var arkadaşlarım. Birisi diyor kapatalım e, mekanı. Biri de diyor ki artık bu kadar çile çektik, bu kadar borçlandık, kapatmayalım, devretmeyelim diyor. İş yeri hakkında çok konuşmalar ve huzursuzluklar var. Bir kadın da arkadaşlarım hep böyle nasibimiz açılsın diye her cuma arkadaşlarım suyun üstüne okuyor. Kendi iş yerinin üst, önüne döküyor arkadaşlarım. Bereket ya da karınca duası gibi biliyorsunuz. Ee, onun videosunu da çekecektim ben size. Ee, karınca toprağının üstüne duası okunuyor ve mekanınızın önüne koyuyorsunuz ya da bir çapıt parçasına içine koyuyorsunuz. Cüzdanınıza koyuyorsunuz bereket duası. O da çok mucizevi ve çok etkili bir dua. Onun üç dakikalık bir videosunu çekecektim ben. Fırsatım olup da çekemedim ama en kısa sürede iki üç gün içinde onu da size çekip yükleyeceğim. Çok fazla uzun sürmeyecek zaten. üç dört dakikalık bir video sürür. Sürer yani. Sadece duayı oraya sabitleyeceğim yorumlara. Ee, sadece anlatacağım size o kadar. Sizden e, saklanan bir şey var arkadaşlar. Bir kayınvalide olabilirsiniz, bir anne olabilirsiniz. Bir oğlunuzun ya da kızınızın e, evinde bir huzur yok arkadaşlarım. Sizden saklıyorlar ama e, evlerinde bir geçimsizlik var. Yani bir maddi olabilir, çocuklardan dolayı olabilir. Ama büyüklere şu anlık duyurmuyorlar ama huzurları biraz yok. Kaçık gibi bu ara huzurları. Birazcık kavga gümbürtü var gibi. Tam böyle nişana veya düğüne kalkışmışken e, şimdiden bir şey söylemeyecek arkadaşlarım. Sizin kendi teyzeniz ya da halanız her kimse tam düğünüze, düğüne, nişana kalkışmışken bazı şeylerinizi böyle e, eksiklerinizi o yapacak arkadaşlarım sizin.
Hani düğüne e, kalkışan insanların veya yaklaşmış insanlara bazı şeyleri yapmak sevaptır. Çünkü eksiği gediği çok olduğu için yoldaki geçen isteyen isteyen kişiden e, bin kat daha sevaptır. Yani isteme alma elin vermesi olmasın, verme elin olsun derler. İsteyen insana ben e, asla vermem. Yani ben bana kızmayın ama ben isteyen insana asla vermem. Çünkü e, çok zor durumda olan bir insan zaten istemez. Ama bir evlenecek bir kişi olduğu zaman gerçekten de ihtiyacı olan bir insana tabii ki e, yardım edilir eksikleri için. Mutfak gereçleri, o bu beyaz eşya her neyse. Burada yalnız sizin için de destek olacak biri var arkadaşlarım akrabalarınızdan. Oğlunuza ya da kızınıza. İki tane de arkadaşlarım belki söz belki nişan bileziği takılacak. Bakın burada kapının önüne konulmuş bir kadın var arkadaşlarım. Geçmişte. Öylece kapının önüne konulmuş, kapıda örtülmüş. Yani resmen kapı dışarı atılmış gibi bir şey yani. Ama bu karşıdaki kişi o kadar pişman olmuş. Onun aynısını hemen hemen e, bezlerini arkadaşlarım bir başkasından yaşamış. Ama erkek arkadaşından yaşamış ama bayandan yaşamış. Yani bir şekilde sizi kapıya koyan bayanı bu erkek e, bayağı bir e, aynısını yaşamış gibi arkadaşlarım. Ama bu olay olalı belki bir sene olmuş arkadaşlarım. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi tüm yaparsanız arkadaşlarım benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum.